Hazreti Bilâl, Habeşistan asıllı siyahi bir köleydi. Mekke'nin azılı müşriklerinden Ümeyye bin Halef'in kölesiydi. İslam'ı ilk kabul eden yedi kişiden biri oldu. Kelime-i Tevhid'i söylediği anda hayatı değişti. Sahip olduğu tek şey imanıydı ama onu asla bırakmadı. Kızgın taşların altında, çölün ortasında işkenceler gördü. Yine de sadece Ehad, Ehad, Allah birdir diyerek direndi.
Allah
Onun bu imanına hayran kalan Hazreti Ebû Bekir onu satın alıp azat etti.
Allah birdir.
Bilâl artık özgürdü. Ama o özgürlüğü sadece kendine değil, İslam'a adadı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin en yakınlarından oldu. İslam'ın ilk müezzini olarak okuduğu ezanı Mekke ve Medine semalarında ilk kez onun sesiyle yankılandı. Peygamberimizin vefatından sonra ezan okumayı bıraktı. Çünkü her Muhammedün Resulullah dediğinde gözyaşlarını tutamazdı. Hazreti Bilâl, sabrın, imanın ve sadakatin adıdır.
Quranic recitation in Arabic.
Onun hayatı, Allah'a teslimiyetin ne demek olduğunu gösteren canlı bir örnektir.
VerHuda hayır için yayındayız.